Rüyada göktaşı düşmesi, genellikle beklenmedik olaylar veya değişimlerle ilgili bir semboldür. Bu tür bir rüya, hayatınızdaki ani ve büyük bir değişimin habercisi olabilir. Göktaşları, uzaydan gelen bir nesne olarak, dışsal bir etkene veya duruma işaret eder. Bu durum, hayatınızdaki bazı şeylerin kontrolünüz dışında gelişeceğini ve bunun da sizi derinden etkileyeceğini gösterebilir. Göktaşı, aynı zamanda büyük bir dönüşüm veya uyanış yaşayacağınızı da simgeler. Rüyanızda göktaşının düşmesi, geçmişteki olayların veya deneyimlerin üzerine düşünmek ve bunlardan ders çıkarmak için bir fırsat sunabilir. Bu durum, belki de hayatınızdaki bazı korkularla yüzleşmeniz gerektiğine, yeni bir başlangıca veya bir dönüm noktasına işaret ediyor olabilir. Bu tür rüyalar, değişimlerin kaçınılmaz olduğunu hatırlatırken, aynı zamanda bu değişimlerin sizi daha güçlü kılabileceğini de vurgular. Eğer daha spesifik bir yoruma ihtiyacınız varsa yorum atın, rüyanızı yorumlayalım.